Detayları gayet hoş bir araç. Ama normal araçlardan biraz daha ufak. Bu da Mazda, şurada yazıyordu. Mazda 3 2019 model. Diğer daha güzel bu Lamborghini'yi bulamadım. O zaman bir araba daha buldum. CX-5 sanırsam. Onun dışında bu kadar. Izgara detayları bu çok güzel olmuş bu arada. Detay olarak gerçekçi olmuş gerçekten. Farlarımız çok güzel. Stoplarımız çok güzel. İç detayımız zaten her zaman gibi şöyle gözüküyordur inşallah. Bunları geçelim. Burada bir 95 Nissan Hardbody D21'imiz var. Metal. Burada metal ibaremiz var. Şu şekilde. Ve arkası da böyle. Bunları okuyamadılar. Büyük ihtimalle arkasında barkod olmadığından dolayı. Var mı? Yok. Var aslında ama okumadı. Oradan kodunu yazarak ancak bulabildiler. Orada bunları kesmesi daha zormuş. Neden? Şu an onu keşfettim. Bakalım. Nissan bu şekilde. Vallahi almayı düşünüyorum. Skystar'a benziyor gerçek hayattaki. Olsa fena olmayacak bir araç. Oo, burada zincir detayları, lastik detaylarımız var. Bir tane lastik detayımız var. Sunroof'u var. Yanında ufak kelebek camı gibi duruyor ama ne olduğunu bilmiyorum. Bu şekilde karavan veyahut herhangi takabileceğiniz şey var. Çeki demiri. Konuşamadım ya resmen. Alt da bu şekilde Nissan Hardbody 95 2019 model diyor. Jantlar biraz bu arabaya tam olmamış gibi ama farlarımız da yok. Stoplarımız yok. Bu bugün aldığım modeller arasında en şeysiziydi, detaysızıydı. Sonrasında hemen geçelim. 2018 Dodge Durango'muz var. Dodge. Sevdiğim araçlardan. Çünkü genelde büyük çaplı Jeep ve pick-up'ları çok hoşuma gidiyor. Kendimin de birazcık geniş olmasından dolayı zannedersem. Yani kalıplı olunca. Oo, bu arada bir plastik eklemişler bu şekilde. Atalım bu şekilde. Bunun da arkasını göstereyim. Ne işe yarayacak bilmiyorum ama merak edenler belki vardır. Burada kutsal 31 sayımız var. Geçelim. O rengi hoş, siyah. Tonlu bir siyah. Yalnız lastik tam düz değil sanki.
Sıfır araç aldık ama lastik düz değil. Neyse, bir şey biraz daha iyi oldu. Bu şekilde stoplarımız var. Stopları çok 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 hoşuma gitti. Yani plakası var. Stopları var. Jantları çok iyi. Ön detayları çok iyi. Dodge zaten çok iyi. Bu şekilde bir sunroofumuz var. Antenimiz var. Ya bu araba gayet güzel. Matchbox'ın neler yapabileceğini gösterdiği araçlardan bir tanesi diyeyim. Yani 11 lira bu arada. 11 liraya aldım hepsini. 77 liraya geldi 7 tane araç. Çok güzel. Yani 2018 Dodge Durango gördüğünüz gibi. Bunu da bu şekilde koyalım. Öbür arabayı bu arada niye buraya koymadım bilmiyorum. Ama gördüğünüz gibi bu arada Defender'dan baya küçük kalıyor Defender yanlarında. Şöyle tam gözüküyor bilmiyorum ama. Burada New York Police Department, NYPD, oh yes. Bu bahsettikleri Amerika'nın meşhur polis aracı. Burada 2016 Ford Interceptor Utility yazıyor. Gördüğünüz gibi. Burada da Rusça bir yazılarımız var. Güzel. Hemen açalım. Bunu sabırsızlanıyorum. Gerçekten bu arada çok hoşuma gitti ama asıl favori arabamı sona bıraktım. Bir de benim halinin sevdiği araçlar var. Ha, bunu da bu arada koruma part koymuşlar. Bu çok iyi. Bence olması gereken bir şey. Yani şu Hot Wheels'ın yapamadığını Matchbox yapıyor. Gerçekten bu biraz komik. NYPD dedik. Şu şekilde. Kardeşim şuraya bir Courtesy, professionalism ve okuyamıyorum orayı resmen. Respect, saygı. Evet. Polis. Şu şekilde ön farlarımız var. Farlar biraz kaymış. Onu fark ettim. Bu biraz üzücü. Ama çaktırmıyoruz. Çaktırmıyoruz. Burada detaylarımız var. Lastiklerin tırtıklarını bile yapmışlar. Şu şekilde. Bunlar da biraz kaymış. Ama detay eklemişler. En azından hiçbir şey yapmadan geçebilirlerdi. Burada bir sirenimiz var. Gördüğünüz gibi. Bu çok hoşuma gitmişti gerçekten. Bayağı sevdim diyebilirim yani. Bunu da bu şekilde koyalım. Şunu da küçültelim. Evet. Bir sonraki aracımız 2020 Jeep Gladiator ama zannediyorum bu Afrika Trip böyle safari sever aracı olmuş biraz. Arazici yani. Bunun da koruması vardı bu arada. Çıkartmıyorum tekrar.
Şu şekilde Rubicon. Detaylı lastikleri çok güzel olmuş. Gerçekten. Matchbox mı yazıyor orada? Bunu yakınlaştırabiliyor muyum daha fazla? Başka bir şey yazıyor büyük ihtimalle. Yok. Matchbox yazıyormuş. Bu da kaymış biraz. Ama fena değil. Güzel. Ya uzaktan baktığınız zaman hoş duruyor. Öyle söyleyeyim. Farları yok. Stopları var. Bu şekilde sadece kafesi kalacak kadar bir şey kalmış. Yani kafesi var sadece, öyle söyleyeyim. Çok hoş ya. Bu araba da çok hoşuma gitti. Ben zaten dediğim gibi pick-up'ları çok seviyorum. Bu da havalı olmuş. İçindeki yani şurada gördüğünüz şeye kadar, ön konsol detayına kadar yapmışlar. Bu bayağı hoş duruyor. Şu şekilde bir X'i aldık yine. Burada 1949 Kurtis Sport Car. Kırmızı renk. Direkt açsak şöyle. Bu yırtıldı ya. Hiç istemiyorum bunların yırtılmasını aslında. Atıyorum sonrasında. Hani hepsini saklayacak kadar yer yok ama olsun. Sport Car bu arada şu şekilde gözüküyor gerçeği. Arkası da bu şekilde. Atalım. Yakınlaştırıyorum yine. Of. Çok tatlı ya. Acayip tatlı bir araç. Şu şekilde bir tane arka lastikleri gizlenmiş ve ikonik bir araca benziyor. Yani çok bildiğim bir araç değildi şahsen, bu Matchbox'ta görene kadar hiç duymamıştım desem yeridir. Belki görmüşümdür bir yerlerde ama hiç dikkatimi çekmemişti. Ön camları çok hoş duruyor. Yanında da bu şekilde gördüğünüz gibi Kurtis yazmışlar. İşte bu bumper mı? Tamponumuz. Arka stoplarımız da arka tamponumuzun içine kalmış. Çok tatlı ya. Çok hoş bir araç gerçekten. Alınmaya değer diye düşünüyorum. Özellikle 11 liraya kesinlikle değer. Evet. Bir sonraki aracımıza geçiyoruz. Bu da üstü açık severlerin sevebileceği 2019 Volkswagen Beetle Convertible, yani üstü açılır diyor. Yani büyük ihtimalle araba sevenlerin birçoğu anlamıştır. Ama olur ya. Her gün yeni bir bilgi öğreniyoruz ya. Öğrenmek bitmiyor valla. Atalım. Bunu da yakınlaştıralım. Bu şekilde. Çok tatlı bir turuncusu var. Öyle söyleyebilirim. Yani gerçekte biraz daha koyu gibi duruyor sanki ama ışık altında olunca böyle nasıl söyleyeyim, mandalina'ya benziyor birazcık araba. Yuvarlak hatlarından da dolayı büyük ihtimalle. Altını göstereyim şu şekilde. GKK 38 yazıyor burada. P39 falan. Bunların ne anlama geliyor tam hepsini bilmiyorum ama 2019 Volkswagen konuşamıyorum ya. 2019 Volkswagen Beetle.
Bu şekilde bütün detayları işlemişler ya resmen. Volkswagen Life yazmışlar. Yine güzel bir detay. Sinyalleri bile var. Ufacık. Güzel aynalarımız var. İç detaylarımız var. El frenini bile var. Şurada görüyorsunuz. Çok güzel ya. Gerçekten incelemeye yani doyulmaz yani. Bu araba harbi çok güzel olmuş. Bunu alıp alma arasında kalmışım ama iyi ki almışım. Bir tane Mini Cooper vardı, onu almadım. Mavi renk. Bir av videosunda görmüşsünüzdür belki. Onu almadım. Valla pişman olacağımı zannetmiyorum. Çok sevmiyorum. Ama işin sonunda, günün sonunda bu seride favori olan, yani büyük ihtimalle en iyisi bu diye düşünüyorum. Bir tane de Mitsubishi 3000 GT var ama onu bulamadım. Ama bu serinin favorisi 2019 Audi tt RS Coupe. Çok hoş duruyor ya. Gerçekten yani fotoğraf zaten çok güzel. Arabanın kendisi de detaylı olduğunu alırken de baktım. İncelemelerini de izlemiştim. Bu araba çok seviyorum. Bu arabayı çok seviyorum ama biraz küçük ne yazık ki. Ondan dolayı çıkaramadım bu arada. Hangisine favorim desem çıkaramıyorum. Gerçekten çok komik. İronik ya da öyle söyleyeyim. Böyle güzel. Rengi çok güzel parlıyor, onu söyleyebilirim ama renk her türlü daha koyu. Ben büyük ihtimalle efekt şeyli çekiyorum, filtreli çekiyorum. O yüzden bu şekilde oluyor. Şu şekilde TTRS Audi. Gördüğünüz gibi stoplarımız var. Egzozlarımız var. Alttaki detaylarımız var. Audi tt RS Made in Thailand yazıyor. Made in Malaysia'ydı sanırım şeyler. Malezya'daydı. Hot Wheels'lar. Bu şekilde iç detaylarını görüyorsunuz. İnşallah görüyorsunuzdur ama büyük ihtimal görüyorsunuzdur. 4K 60 kare çekmeye çalışıyorum. Farlar mükemmel ya. İnanılmaz ya. Izgara detayları, hava alıkları. Yani gerçekten çok güzel işlemişler. Bu aracı çok hoşuma gitti. Elbette daha iyilerini yapabilirler ama yani daha iyisini yapınca da fiyat tabii ona göre artıyor. Arkadaşlar şu şekilde alayım birazcık. Araçları şöyle alalım. Araçları incelememiz bu kadardı. Şunu kapatalım. Bu da birazcık simge gibi oldu. Bu şekilde. Arabalarımızı böyle alalım. Bu inceleme de bu kadardı. Bu arada çok güzel şey yapamadım ama. Bu incelememiz de bu kadardı arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Veya unutun. Hoşunuza gittiyse yapabilirsiniz yani. Bu kadar. Uzatmıyorum. Şurada silin. Ben izlesem sinir olurum. Bu kadar arkadaşlar, dediğim gibi. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.